Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz. Bitcoin yine yirmi bin doları test ettikten sonra geri çekiliyor. Maalesef zayıflık göstermeye devam ediyor ki bu hiç iyi bir haber değil. Ancak bence hala bu seviyeler alım zamanı, satım zamanı altmış dokuz bin dolardayken de tabii ki on iki bin dolara düşme ihtimali de mevcut. Fakat düşse bile hızlı bir toparlanma bekliyorum. Çünkü çok fazla alım emri olduğunu düşünüyorum. M C R T Twitter hesabı yüz bin takipçiye ulaşmak üzere ki bu gerçekten muazzam. beş Eylül'de M C R T Gate nokta i o'da listelenecek ve teknik analize geçelim.
Going to
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve dünkü shortum maalesef stop loss'a geldi. Aslında sonrasında shortum çalışmıştı fakat çok yakın stop loss koyduğum için stop loss'a geldi. Fakat bu normal, her trade'i kazanamayız sonuçta.
percent risk.
Bu yüzden de hiçbir zaman bir trade için yüzde ikiden fazla riske girmiyorum. Şimdi günlükteyiz ve stokastik şu anda aşırı satım konumunda, haftalıkta da aynı şekilde.
Monthly,
Şimdi çok basite indirgemek istiyorum.
it's time to be buying.
Şimdi aylık grafikteyiz ve eğer stokastik on bir Kasım'daki gibi aşırı alım konumundaysa ve noktalı alanın üzerindeyse satım zamanı gelmiştir ki sonrasında büyük bir düşüş oldu.
Extremely
Şu anki kadar aşırı satım konumundaysa alım zamanıdır.
when it hits
Mesela başka bir örnek, geçen sene Mayıs ayında altmış dört bin dolara geldiği zaman yine aşırı alım konumundaydı ve sonrasında yine büyük bir düşüş oldu.
oversold
Haftalık ve günlük grafikte ise stokastik şu anda yukarı yönlü olarak dönmeye başlamış durumda ki bu gerçekten muazzam ve bence Bitcoin biriktirmek için en uygun zamanlardan bir tanesi. Fakat öncelikle buradaki kırmızı trendline'ı kırmamız gerekiyor. on bir Kasım'dan bu yana süregelen bir düşüş trendi söz konusu ve bu seviyeyi kırmak boğa moduna geçmek için çok önemli olacak.
in a few
Görmüş olduğunuz gibi fiyat hareketiyle trendline gerçekten çok yaklaşmış gibi ve çok yakında birkaç gün içinde kırılma bekliyorum.
at some point
yirmi altı Eylül civarında bir kırılma olabilir ki görmüş olduğunuz gibi fiyatla trendline gitgide yaklaşıyor. Şimdi trendline'ı biraz daha genişletmek istiyorum.
point will be happening at some point very soon.
Evet. İşte bu nokta gerçekten çok kritik olacak. Tabii ki reddedilirse daha fazla düşüş olabilir fakat bence yukarı yönlü kırma ihtimali çok yüksek. bir Ekim'de yukarı yönlü bir kırılma olabilir. Günlükte aşırı satım konumunda ve dört saatlikte yine aşırı satım konumunda ve yukarı yönlü olarak gidiyor ki bu da güzel.
Bitcoin dört saatlik zaman aralığında azalan üçgeni yukarı yönlü olarak kırmayı başarmıştı fakat tekrardan üçgene geri dönmüş durumda. Bitcoin şu anda yirmi bin doların tekrardan üzerine gelmiş ki bu iyi bir haber. Saatlik grafiğe gelirsek yine yukarı yönlü stokastik gidiyor. Bunların hepsi güzel haberler ve bence kısa vadeli long açmak için güzel bir an.
Descending triangle.
Azalan üçgen baskıdan sonra kırılan bir paterndir ve benim fikrime göre üç Eylül'de yukarı yönlü bir kırılım olacak ve bu harekete göre bir long açmayı planlıyorum.
Stop loss
Kısa vadeli bir trade yapacağım. Stop loss yine riski düşürmek için çok yakın olacak ve kar alma hedefi de buradaki kanalın tepesi. dört nokta altmış beş oranında güzel bir trade. bin dört yüz yirmi yedi dolar kazanmak için üç yüz altı dolar riske ediyorum. on x'lik kaldıraçta potansiyel on dört bin dolar kar. Trade'in ödül oranı gerçekten çok iyi fakat daha uzun vadeli bir trade yapmak için buradaki desteğin aşağısına getirdim stop loss'u çünkü bu şekilde daha güvenli bir trade olmuş oldu. Şimdi Bybit'te bu trade'i yapacağım. Siz de trade yapmak istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz. Bybit linkine tıklarsanız kayıt bonuslarımız dört bin dört yüz elli dolar. Bu linke tıklamak sizleri Bybit'in trading platformuna getirecek.
Make sure to watch
Bu arada videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun çünkü Ethereum'da da bir trade yapmayı planlıyorum. bin dolar değerinde bir trade yapacağım. Hemen buraya yazayım bin dolar. Trade'in açılacağı yer hemen bakalım yirmi bin dolar diyelim ya da güncel seviye. Kar alma hedefi ise yirmi bir bin dolar. Ancak kaçtı hemen bakayım. yirmi bir bin dört yüz dolar. Hemen yazalım. yirmi bir bin, bir saniye. yirmi bir bin beş yüz dolar kar alma hedefi ve stop loss'u da hemen yazalım. Stop loss ise on dokuz bin beş yüz dolarda. iki bin iki yüz dolar kazanmak için yedi yüz elli dolar riske ediyorum. Muazzam fakat, e, burada trading kaldıraçını birazcık düşürmek istiyorum. bin dolar olsun yine. Şu anda otuz x kaldıraçlı bir trade'ti fakat ben yirmi x olmasını istiyorum. Böylece daha güvenli bir trade olmuş oluyor. Onayladım ve bu trade'i yapacağım. bin beş yüz dolar kazanmak için beş yüz dolar riske ediyorum. Gayet güzel. Onayladım ve trade'im şu anda açılacak. Bu trade'i açmak için bin dolar marjin kullandım. yirmi x kaldıraç kullandım. Toplamda bir bitcoin'lik bir trade. Ve şimdi M C R T'ye geldik. M C R T'de bugün yine geri çekilme söz konusu sıfır nokta sıfır on ikide. Şu anki sıralaması beş yüz doksan dokuz. Fantom, Solana, Ethereum ve B N B Chain'de, CertiK denetiminde ve görmüş olduğunuz gibi yirmi milyon dolar market cap, bir milyon dolar hacim ve günlük grafikte görmüş olduğunuz gibi büyük bir geri çekilme söz konusu.
Ancak büyük pencereden bakarsak son üç ayda on kattan fazla yükselen bir projeden bahsediyoruz. Geçen sene ilk piyasaya sürdüğümüz zaman henüz oyun yokken on sente kadar yükselmişti. Ayı piyasası boyunca oyunu inşa ettik, pazarlama kampanyalarına başladık, Bitget'te listelendik, büyük borsalarda listelenmeye devam edeceğiz ki Gate nokta i o'da beş Eylül'de listeleneceğiz. Bunlar gerçekten muazzam haberler. M C R T alınabilen borsalar M E X C, PancakeSwap, Uniswap, burada yazmıyor fakat Bitmart ve Bitget. Şimdi PancakeSwap'tayız ve yüz dolarla yedi bin beş yüz M C R T alınabiliyorken bin dolarla ise yetmiş beş bin altı yüz altmış M C R T alınabiliyor ki bu da gerçekten güzel. app nokta magiccraft nokta i o sitesinde şu anda dört yüz elli dört milyon M C R T stake edilmiş durumda. A P R yüzde yirmi sekiz. Farklı kilitleme periyotlarına göre farklı bonuslarımız mevcut. Bunlardan faydalanabilirsiniz. app nokta magiccraft nokta i o sitesine gidebilirsiniz. Bildiğiniz gibi M C R T'nin kurucusuyum ve şu anda Twitter'da doksan dokuz nokta bir bin takipçimiz var. M C R T'nin tanıtım videosu. Bu bilgisayar versiyonu. Bu da mobil versiyonu. Gerçekten epik. İşte burada da görmüş olduğunuz gibi M C R T beş Eylül'de Gate nokta i o'da listelenecek ki bu da muazzam videomuz. Gerçekten muazzam, çok daha fazla borsa haberleri gelecek ve yine dün takımımla beraber M C R T'yi test ettik. Görmüş olduğunuz gibi her gün M C R T'yi test ediyoruz. Çok yakında halka açık beta olacak. Çok yakında halka açık beta olacak. Katılabilmek için bir milyon M C R T'niz olması gerekiyor ya da N F T Genesis'lerden bir tanesi olması gerekiyor ki şu ana kadar altı bin tane kaldı. Videonun altında M C R T alınabilen borsaların linki mevcut. Bitmart, Bitget, M E X C gibi. M C R T pumpladığı için bu sabah yüzümde gülümsemeyle uyandım. Çok teşekkür ediyorum James demiş. Ben teşekkür ediyorum.
Tahmin edilen global karbondioksit emisyonu ve Bitcoin mining yüzünden tahmin edilen karbondioksit emisyonunun bir kıyaslaması. Bitcoin sadece yüzde sıfır nokta sıfır seksen beş kullanıyor. Ancak tabii ki faydaları saymakla bitmez. Projene inanıyorum James demiş. Çok teşekkür ediyorum. M C R T bu yılın en büyük motivasyonlarından birisi oldu demiş. Çok teşekkür ediyorum. Bu ise bir milyon M C R T'si olanlar listesi. Burada alemlerin şövalyeleri listemiz var. Çok yakında güncelleyeceğiz. Ve bu kişi sıfır nokta sıfır sıfır yedide M C R T almış ve stake etmiş arkadaşlar. Şu anda muazzam karlar elde etti. Parasını iki katına çıkarttı ve stake'ten de muazzam gelirler elde etti. Blockchain ekonomi dört ila beş Ekim'de olacak Dubai'de. Ben de orada konuşma yapacağım. Doktor Giovanna havaalanında M C R T oynuyorduk. Bu da onun videosu. Şimdi Ethereum teknik analize gidelim. İşte Bitcoin'deki longum bu şekilde olacak. Kısa vadeli bir long yapmayı planlamıştım. Şimdi Ethereum'a geldik. Piyasa bugün gerçekten kıpkırmızı. Bitcoin'in sürekli yirmi bin dolara çıkıp düşmesi altcoin'leri gerçekten mahvediyor. Bitcoin'in son zamanlardaki bu hareketleri piyasadaki bütün momentumu tamamen silmiş durumda. Evet, Ethereum'daki trade'im de maalesef stop loss'a geldikten sonra çalışmış. Stop loss'u o kadar da yakın koymamam mı gerekiyor acaba? Stokastik görmüş olduğunuz gibi haftalıkta, aylıkta her yerde Ethereum için de aşırı satım konumunda ve burada azalan üçgeni Ethereum yukarı yönlü olarak kırmış. Niye orada shortlamışım ki? Yanlış yapmışım çünkü burada bir boğa paterni varmış. Görmüş olduğunuz gibi Ethereum azalan üçgeni yukarı yönlü kırmış durumda ve gayet güzel bir haber. Ethereum için çok güzel bir haber. Ethereum'daki fiyat hedefi bu üçgenin uzunluğu kadar olacak ve yukarı yönlü kırılımı tamamlaması halinde hemen bakalım. Aslında buradan alsak daha iyi. Evet, bin sekiz yüz dolar Ethereum için fiyat hedefi ki büyük bir direnç seviyesi bin sekiz yüz dolar. Şimdi on beş dakikalık grafiğe gitmek istiyorum. on beş dakikalık grafikte aşağı yönlü dönüyor stokastik. Bakalım R S I'da herhangi bir uyumsuzluk var mı? Hmm, pozitif uyumsuzluk var. Yani garip yani, gerçekten çok garip. Çok ilginç yani. Muhtemelen Ethereum fiyat hedefine ulaşacak ve bence kısa vadeli long açmak için gayet muazzam bir yer. Stop loss hemen desteğin aşağısında. Çünkü riski düşürmek istiyorum. Kâr alma hedefi de kanalın tepesi. Kaldıraçsız yüzde on dört hareket.
on x'lik kaldıraçta potansiyel yüzde yüz kırk kar. Ethereum'daki longum bu şekilde olacak. bin beş yüz yetmiş trade'in açılacağı yer, bin beş yüz otuz stop loss ve bin sekiz yüz dolarda kar alma hedefi. Bitcoin, Ethereum ve M C R T hakkındaki fikirlerim bu şekildeydi. Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Ben zaten emekli bir multimilyonerim. Peki MagicCraft'ı neden inşa ettim? Çünkü artık Play to Earn oyunları ile oyun oynayarak evrensel temel gelir elde etmek mümkün olacak. Kripto gerçekten bunu sağlıyor. Dünyada üç milyar gamer var ve üç yüz milyar dolarlık bir endüstri. Axie Infinity'nin bir nokta bir milyar market cap'i var ki bizim oyunumuz daha iyi. Çok teşekkür ediyorum ve bir sonrakiyle görüşmek üzere.